Arkadaşlar hoş geldiniz. 8. sınıf GÜNAY YAYINLARI Zoom serisi kitabımıza devam ediyoruz. Sayfa 9 ve 10'u çözeceğiz. İkinci test, kavrama testi. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Şuraya da yanlışlıkla çizdik. Şöyle birinci soruyu ortalıyorum. Başlıyoruz. Kerem ve Emre sırasıyla birer pozitif tam sayı söyleyerek bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuncunun söylediği sayının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin sayısı kadar puan kendine, asal bölenlerinin sayısı kadar rakibe puan yazılıyor. Toplam puanı fazla olan oyuncu oyunu kazanıyormuş. Kerem 8, Emre 12 sayılarını söylesin diyor. Şimdi bakın örneğimizi açıklayalım. Hemen şuradan kaleme bastık zaten, tamam. Kerem 8 sayısını söylüyor. 8'in bölenleri neler? Hemen şuraya yazacak olursak 1, 8, 2, 4. Yalnız ifade diyordu ki kendisi hariç. Kendisi hariç olduğu için kaç tane böleni var? 3 tane. 1, 2, 4. O 1, 2, 4'ü buraya yazmış. 3 tane olduğu için 3 puan almış. Asal bölen sayısı kadardı diyor. Sadece 2 asal bölen olduğu için o 2'yi de bir tane olduğu için Emre'ye yazıyor. Emre buna karşılık olarak 12 sayısını söylüyor. 12'yi bölenlerine ayıracak olsam 1, 12, 2, 6, 3 ve 4 olacak. Kendisi hariç demişti. 12'yi karaladım. Geriye ne kaldı? 1, 2, 3, 4, 6. 5 tane olduğu için 5 puan Emre kendine yazarken asal bölen sayısı yani 2 ve 3 2 tane olduğu için 2 puanı da Kerem'e yazıyor. Kerem burada 3 ve 2 puan aldığı için 5 puan almış oldu. Emre 1 ile 5 puan aldığı için 6 puan almış oldu. Yani oyunu Emre kazandı. Soru kısmına gelelim. Buna göre Kerem 30 sayısını söylediğinde başka bir oyunda Emre aşağıdaki sayıların hangisini söylerse oyunu kazanır diyor. Şimdi bu yaptıklarımız açıklama kısmıydı. Şöyle bunları siliyorum hemen. Sağ tarafı da sildim. Kendime birazcık soruyu çözmek için alan açıyorum. Açtım. Şimdi buna göre Kerem 30 sayısı söylediğine göre diyor. Şöyle 30 yazayım. 30'un bölenlerini bulalım beraber. 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10, 5 çarpı 6. Kendisi hariç diyordu. 30'u sildim. Geriye ne kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani Kerem 30 sayısını söylediği için kendisine 7 puanı almış oldu. Asal çarpan neler? Hemen onu da bulalım. 2, 3, 5. 3 tane olduğu için Emre'ye de 3 puan yazılmış oldu.
Şimdi aşağıdakilerden hangisini söylerse diyor Emre oyunu kazanır diyor. Mesela 75'i söylediğini varsayalım. 75'i 1, 75, 3, 25, 5, 15. Kaç tane oldu? 6 tane. O zaman 6 puan kendine alacak. Kaç tanesi asal? 3 ve 5. 2 tanesi de asal olduğu için 2 puan da karşı rakibine verecek. 6 ile 3 topladığımızda 9, 7 ile 2'yi topladığımızda 9 yapacak. Yani berabere kalacaklar. Bu ne demek? Demek ki benim cevabım 75 olamazmış. O zaman bu 75 olan kısımları sildim. Hemen sıradaki şıkkım 64'ü deniyorum. 1 çarpı 64, 2 çarpı 32, 4 çarpı 16, 8 çarpı 8. 8 2 tane olduğu için birini sildim. Ne diyordu? Kendisi hariç. Onu da sildim. Geriye ne kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki 6 puan kendine alacak Emre. Kaç tanesi asal bunların? Sadece bir tane 2 var. O zaman 1 puan da Kerem'e verecek. Toplamda 9 puan almış oldu Emre. Toplamda 8 puan almış oldu Kerem. Oyunu kim kazandı? Emre. Soruyu okuyorum. Zaten Emre aşağıdaki sayılardan hangisini söylenirse oyunu kazanır diyor. Demek ki 64 sayısını söylediğinde ne oluyormuş? Emre oyunu kazanıyormuş. Hemen zaman kaybetmeden ikinci sorumuza geçelim. Ne diyor? Kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayı olan dikdörtgen biçimindeki bir bahçenin alanı 120 santimetre karedir. Buna göre bu bahçenin çevre uzunluğu santimetre cinsinden kaç farklı değer alır diyor. Şimdi tek tek ifadeleri bulmam lazım. 1 çarpı 120 olabilir benim dikdörtgenim. Alanı 120 diyor ya. 2 çarpı 60 olabilir. 3 çarpı 40 olabilir. 4 çarpı 30 olabilir. 5 çarpı 24 olabilir. 6 çarpı 20 olabilir. Başka 7, 8 var. 8 çarpı 15 olabilir. Ve 10 çarpı 12 olabilir. Bakın bunların hepsinin çarpımı 120'ye eşit. Demek ki kısa kenar ve uzun kenar şeklinde bu kadar sayı olabilir. Yani şu birinci dikdörtgenim. Bu ikinci. Bu 3, bu 4, bu 5, bu 6, bu 7, bu 8. Kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayı olan dikdörtgen biçimindeki bir bahçenin alanı 120'dir diyor. Yani özel bir durum yok. Aralarında asal olsun gibi. Kaç farklı değer alır diyor. Toplam 8 farklı ihtimal olduğu için ikili gibi düşünebiliriz. 8 farklı değer alacak diyebilirim cevabım için. Hemen üçüncü soruya geçelim zaman kaybetmeden. Aşağıdaki 9 küçük daire içindeki sayılar beyaz dairedeki sayının pozitif tam bölenleridir. Yani 225'in bölenlerini soruyor aslında bana. 225'in bölenleri neler? Hemen yazalım şuraya. 225, 1 225, 2 yok, 3 75, 4 yok, 5 var, 5 çarpı 45, 6 yok, 7 yok, 8 yok, 9 yok, 10 yok. Bu arada 9 var pardon. 9 çarpı 25.
Ve 15 çarpı 15. 15 saymama gerek yok zaten. Sildim onu. Şimdi bir bakın zaten burada var. Bir yuvarlak içine alıyorum. 225 var. Onu da yuvarlak içine alıyorum. 5, 45. 5 ile 45'i de tamam. 9'da 3 var. 9'da 3'ü de aldım. Tamam. Bir de 15 var. 15'i de aldım. Şöyle buraya tamam. Geriye ne kaldı? 75'te 25. Bu 75 olsun. Bu da 25 olsun. Önemli değil. Neden? Çünkü bana toplamlarını soruyor. 75 ile 25'in toplamı ne olacak arkadaşlar? 100 olacak. Direkt şıklarda böyle 100, 200 şeklinde vermemiş. Üslü ifade olarak vermiş. Ne yapacağım o zaman? Üslü ifade şeklinde bulmaya çalışacağım. 100 diyorum. Algoritma yapıyorum. 2'ye böldüm 50, 2'ye böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani 2 üstü 2, 5 üstü 2 şeklinde yazılacakmış. Yani cevabım C şıkkı olacak. Ben soruları hızlı hızlı geçiyorum. Siz anlamadığınız, takıldığınız bir yer olursa tekrardan başa dönüp izleyebilirsiniz zaten, biliyorsunuz. 80 sayısı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen 80 sayısını şöyle bir algoritma yapalım. İfademizin üslü ifade şeklinde veya asal çarpanlarını, bölenlerini, her şeyini bulmuş olalım. 2'ye böldüm 40, 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 1 şeklinde yazılıyormuş benim 80 sayım. Asal çarpanlarının toplamı bir asal sayıdır. Biliyorsun bu alttakiler asal çarpan olmuş oluyor. 5'teki i'yi topladığımda 7 yapar. 7 de bir asal sayıdır. Yani A şıkkım doğru. Pozitif tam bölen sayısı diyor. Üstler 1 artırılarak çarpılır. 4'ü 1 artırsam 5. 1'i artırsam 2. Çarptığımda 10 yapacaktır. Ne demek olacak? Bölen sayısı 10'dur diyor. B şıkkım da doğru. 3 tane asal çarpanı vardır diyor. Yanlış. Ne dedik? Alttakiler asal çarpanlarımdı. Bir tanesi 2, bir tanesi 5. Toplamda 2 tane olmalı. Demek ki C seçeneğim yanlış olacak. Hiç D'yi okumama gerek kalmadı. 5. soruya devam ediyorum. K iki basamaklı bir doğal sayıdır diyor. A, B, C birbirinden farklı asal sayılardır. K eşittir A, B, C'dir diyor. Yukarıda verilen bilgilere göre kaç farklı K sayısı vardır diyor. Şimdi K iki basamaklı bir sayıymış. A, B, C de birbirinden farklıymış. Deneyerek bulacağımız için birazcık uzun sürecek. En küçükten başlayalım. 2, 3, 5. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Evet 2 basamaklı. 2 ile 3 sabit tutuyorum. Sondaki 5'i artırıyorum yavaş yavaş. Asal sayı olacak şekilde. 7 yazsam 2 kere 3 6, 6 kere 7 42. 2 ile 3'ü yine sabit tutuyorum. 7 yerine bu sefer 11 yazıyorum. 2 kere 3 6, 6 kere 11 66. 2'yi 3'ü yazdım. 13'ü deniyorum. 2 kere 3 6, 6 kere 13 78. Bu da oldu. 2'yi yazdım, 3'ü yazdım. Sıradaki sayım 17. 2 kere 3 6, 6 kere 17 102 yaptı. Bu 3 basamaklı olduğu için bunun üzerine çizdim. Yani şu an 4 tane ihtimalim var. Şimdi 2 ile 3'ü yazıyordum. 5'i 7'yi en sağdaki sayıyı artırıyordum. Şimdi 2'yi sabit tutuyorum. 2'nin yerine 5 yazıyorum. Bunun yanına yazıyorum. 5'ten sonra 7 olduğu için 2 kere 5 10, 10 kere 7 70 diyorum. 2 5 sıradaki 11 olduğu için 2 kere 5 10, 11 ile çarptığımda 110 yapacak. 3 basamaklı bu da olmayacak. Demek ki bundan sonrası da büyük gelecek. Bunu da artık karıştırmıyorum. Şimdi bu sefer 7'yi deniyorum. Bu zaten bir yerde hemen bitecek ve sonrası kolaylaşacak. 7'yi deniyorum. 2, 7'den sonra da 11 var. 2 kere 7 14. 14 kere 11 zaten 100'ü geçtiği için gerek kalmadı. Bundan sonra artık neyi denersem deneyeyim tutmayacakmış. Son olarak bir kontrol için 3 ile başlayanı deniyorum. Mesela atıyorum 3, 5, 7'yi deneyelim. En küçük. 3 kere 5 15, 15 kere 7 105 yapacak. Demek ki bu da olmuyormuş. O zaman bundan sonraki hiçbiri olmayacak demektir. Olanlarım neler? 30, 42, 66, 78, 70. 5 tane olduğu için cevaba C şıkkı diyeceğim. 600 sayısının asal çarpanlara ayrılmış biçimi aşağıda verilmiştir diyor. 600 eşittir 2 üzeri x, 3 üzeri y, 5 üzeri z. Buna göre aşağıdakilerin hangisinin sonucu bir asal sayıdır diyor. 600 algoritma yaparak x'i, y'yi, z'yi bulacağım. Sonra şıkları tek tek deneyerek asal sayı olanı işaretleyeceğim. Hemen 600'ü algoritma şeklinde bulalım. 2'ye böldüm 300, 2'ye böldüm 150, 2'ye böldüm 75, 3'e böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 1, 2, 3 tane olduğu için 2 üzeri 3, 3 üzeri 1, 5 üzeri 2 diyorum. Şimdi 2 üzeri x, 2 üzeri 3. Demek ki x 3'müş. Y'yi ve z'yi de buraya yazayım. Y 1'miş, z de 2'ymiş. Şıkları deniyorum tek tek. X'ten z'yi çıkar diyor. X'ten z'yi çıkardığımda 3'ten 2 çıktığında 1 kalır. 1 asal sayı değildir. B şıkkı x ile z'yi çarp diyor. X ile z'yi çarptığımda 3 ile 2'yi çarptığımda 6 yapar. Y ile topla diyor da y de 1. 1 ile 6'yı topladığımda 7 yapar. Hangisi asal sayıdır diyor. B asal sayı olduğuna göre cevabım Bursa. Y artı x çarpı z seçeneği olacak. 7. soruyla devam edelim. 48 ve 84 sayılarının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde gösterimi aşağıda verilmiştir diyor. Hemen 48 algoritma yaparak A'yı, B'yi, C'yi, D'yi bulalım. 48, 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1. Tabi A, B, C, D diyor. Yerde değişebilir duruma göre, bilmiyorum. 80 şuna yazalım 48. Hemen şu sol tarafa da 84'ü yapayım. 2'ye böldüm 42, 2'ye böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Yani 2 üzeri 2, 3 üzeri 1, 7 üzeri 1 de 84 sayısına eşitmiş arkadaşlar. Buna göre B artı R artı K'nin en küçük değerini soruyor. Bakın B Üstteki 48'de ve üst kısımda, yani alt taraftaki tabanlarda değil kuvvet kısmında 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1'de en küçük olan hangisi? Hemen şuradan kalemin rengini değiştirip yuvarlak içine almak için. Bakın burada üstü alacağıma göre 1'i alırım. Çünkü en küçüğü soruyor. R ve K diyor. Bakın R burada aşağıda, K de burada aşağıda. Yani alttakilerden küçük olanı almalıyım. 2, 3, 7. Burada da küçük olan 2 ile 3 olduğu için bunları alırım. Toplamlarını soruyor bana. Yani 1 artı 2 artı 3'ün toplamı nedir diyor. 6 B şıkkı diyeceğim. Hemen 8. soruma geçiyorum. Kolay bir soru zaten. K'yı 2'ye bölmüşler. Bilmem ne. 3'e bölmüşler. Bilmem ne. 3'e bölmüşler. Bilmem ne. 5'e bölmüşler. Bilmem ne. 11'e bölmüşler. 1 çıkmış. Bana K sayısı nedir diye soruyor. Yani şunların hepsini benden çarpmamı istiyor. Çarpalım. 2 ile 5'i çarpsam 10 yapar. Orayı sileyim biraz. Düzgünce yazayım. 2 ile 5'i çarpsam 10 yapar. Sırayla çarpmıyorum. Kolay olacak şekilde çarpıyorum. 3 ile 3'ü çarpsam 9 yapar. 9 ile 11'i çarpsam 99 yapar. 99'da da 10'u çarpsam 990 yapar. Yani cevabım A seçeneği olmuş olacak. 9. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 3 çarpı 7 şeklinde asal çarpanlarına ayrılan bir sayının tam böleni değildir diyor. Şimdi bizim sayımız 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 3 çarpı 7'ymiş. Ne demek bu? Demek ki benim sayımda 2 tane 3, 3 tane 5 ve 1 tane 7 varmış. Bunları kullanarak şıkları elde etmeye çalışıyorum aslında. 21. Evet. 3 ile 7'yi çarparak 21'i elde edebilirim. Yani A şıkkı olabilir. 45 için ne yapabilirim? 2 tane 3'ü çarparım. Bir de bunun yanına 5 eklersem 3 kere 3 9, 9 kere 5 45 olmuş olur. B seçeneği de olur. 147'yi elde etmek için 147'yi 3'e böldüğümde 49, 7'ye böldüğümde 7, 7'ye böldüğümde 1. Yani 2 tane 7 lazım. Peki benim 2 tane 7'm var mı? Maalesef bir tane var. Ne demek bu? Demek ki ben 147 sayısını elde edemem. Tam böleni değildir manasına gelecek. 10. soruya devam edelim. 1 4A 140 bilmem ne 3 basamaklı doğal sayısının 3 tane asal çarpanı vardır. Buna göre 140 bilmem sayısının kaç tane pozitif tam sayı böleni vardır diyor. Arkadaşlar 140, 141, 142'den 149'a kadar 10 tane sayım var olabilecek. Hangisi olduğunu bilmediğim için önce 140 ile başlıyorum. 140 algoritma yapacağım. Eğer 3 tane asal çarpanı varsa sayımı bulmuş olacağım.
2'ye böldüm 70, 2'ye böldüm 35, 5'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. 2, 5 ve 7. Dediği gibi 3 tane asal çarpanım varmış. Bana diyor ki kaç tane pozitif tam sayı böleni vardır diye soruyor. Üslü ifade şeklinde yazıyordum. 2 üzeri 2, 5 üzeri 1, 7 üzeri 1. Ne yapıyorduk? Üstleri birer tane artırıyorduk. 2'yi bir tane artırsam 3, 1'i artırsam 2, 1'i artırsam 2. Son durumda bunları çarpıyorum. 3 kere 2 6, 6 kere 2 12. Yani D seçeneğim doğru cevap olacak. 11. soru. Bu sorular biraz daha zor sorular. Şöyle çünkü hani olabilir. En büyük değeri nedir? Hani yapıyorsun, C buluyorsun ama belki D de olabilir. O yüzden bu sorulara dikkat etmemiz gerekiyor. Soruyu okuyalım. 1'den 8'e kadar 1 ve 8 dahil olan doğal sayıların tümü aşağıda verilen sayı bulmacasına yazılacaktır. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satır ya da sütundaki sayıların çarpımıdır. Buna göre A'nın alabileceği en büyük değer nedir diye soruyor. A'nın en büyük değerini bulmak istiyorsam diğerlerine çok ufak vermeliyim ki A'ya büyük kalsın. Yani A'nın sütunu olabildiğince büyük olsun. 30'da 24. Mesela 3 desek buraya. 30'u 3'e böldüğümde 10. Yani şuraya 10 olacak şekilde sayıları yazacağım. Mesela 5 ile 2. Yani buraya 2, buraya 5 yazamam. Çünkü herhangi bir şeyi 5 ile çarparak 48'i elde edemiyorum. O zaman buraya 5, 3 kere 5, 15, 2 yazdığımda 2'ye çarptığımda 30 olmuş olacak. Şuradan devam edelim. Bu arada şuraya kullandığım sayıları da yazayım. 4, 5, 6, 7, 8. 3'ü 5'i 2'yi kullandım. 3, 5, 2. Niye 3 ile başladım? Şans deniyorum. Eğer tutturursam zaten sıkıntı yok. Şimdi en alt satıra bakıyorum şuraya. Buraya 2 verdim. O zaman burası ne olmalı? 24 olmalı. 24 ile 2'yi çarptığında 48 yapar. Ne yazabilirim? Örnek buraya 4, buraya da 6 yazıyorum. Niye? 4 kere 6 24. 24 kere 2 48. 4 ile 6'yı kullandığım için de sildim. Tam tersini niye yazmadım? Eğer şu kısma 4 yazsaydım A sütununa ufak sayı yazdığım için ufak bir sayı elde etmiş olurdum. Tamam. Burayı komple bilmiyorum. Buraya ne yazabilirim mesela? 8 ile şuraya 8 yazsam 8 kere 3 24 yapıyor. O zaman buraya 1 kalır. 1 ile 8 de zaten kullanmadığım için sıkıntı yok. Geriye en son 7 kaldı. 7'yi de yazdım. Şöyle son kez bir kontrol ediyorum. 1 kere 8 8, 8 kere 3 24 tutuyor. 3 kere 5 15, 15 kere 2 30, bu da tamam. 4 kere 6 24, 24 kere 48, bu da tamam. Bana diyor ki A nedir diye soruyor. 8 ile 7'yi çarptığımda 56 yapar. 56 ile de 6'yı çarptığımda 336 yapar. Ki zaten D seçeneğini, yani en büyük olanı bulduğum için direkt yazdığım sayılar doğru cevaba ulaştırdı beni.
Şimdi ilk başta hemen şöyle 3 olan yere 2 yazmış olsaydım yaptığımda belki sayılar yine tutardı ama A sayısını bu sefer belki 224, belki 192 bulurdum. Yanlış yapmış olurdum. O yüzden biraz deneme yanılma sorusu, biraz zamanımızı alacak sorular. Evet, 9. ve 10. sayfadaki kavrama testi ikinci testimizi yani çözmüş olduk. Diğer testler de gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.